Merhaba sevgili koçlar. İş, kariyer ve sorumlulukların ön planda olacağı yorucu bir gün geçirebilirsiniz. Bir iş yatırımı veya vergi, sigorta ve benzeri konularda sorunlarınızın çözümü söz konusu olabilir. Size destek olacak ve yol gösterecek mevki sahibi kişilerle karşılaşabilirsiniz. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Sabah saatlerinde Ay Yay burcunda ve boşlukta olacak. Hareketli ve dışa dönük enerjiler macera isteğimizi arttırabilir. Enerjimizi dengelemek ve kontrol etmek zor olacağı için önemli girişimleri öğleden sonraya bırakmak daha doğru olabilir. Bize keyif veren, eğlendiren kavramlara yönelebiliriz. Saat on iki sıfır dörtte Ay Oğlak burcuna geçince daha kontrollü ve ciddi enerjilerle iş ve sorumluluklarımızla ilgilenebiliriz. Oğlak burcundaki Ay Mars'la kavuşacağı için fazla hırslı ve tutkulu davranmamız mümkün. Bu durum stres ve öfke patlamaları da yaratabilir. Akrep burcundaki Güneş ve Venüs, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Maneviyat, sanat, ilham ve sezgilerin güçlenmesi, yumuşak ve duyarlı enerjilerle dünyasal hırslarımızı dengelememize yardımcı olabilir.